Bir insan öleceğini nasıl anlar? Ölümü yaklaşmış olan insanın vücudunda neler görülür? Ölmek üzere olan kişi genellikle burnundan değil ağzından nefes alıp verir ve bu nedenle ağzı çok kurur. Eğer kişi yutabiliyorsa kaşıkla yudum yudum su verilebilir. Kültürümüzde ölmek üzere olan kişiye zemzem içirilmesi bu bağlamda faydalı bir uygulamadır. Eğer yutmakta güçlük çekiyorsa pamuklu bir bez ıslatılarak emmesi de rahatlamasını sağlayacaktır. Refleks kaybına bağlı olarak dil geriye doğru çekilebilir. Dilin nefes alıp vermeyi engellememesi için kişinin başı biraz yukarıda ve yan olarak yatırılabilir. Kişinin bu dönemde gözleri de etkilenir. Göz kapaklarının uzun süre açık kalması nedeniyle gözlerde kuruluk oluşabilir. Bunu önlemek için sık sık serum suyu ya da motor doktor tarafından önerilen göz kuruluğunu önleyici damla veya göz merhemleri sürülmelidir. Son dönemleri geçiren kişilerde kan akımı yavaşladığı için kişinin cildi, özellikle el ve ayakları soğuktur. Hastanın üzerinin ince bir örtüyle örtülmesi rahatlatıcı olabilir. Bu dönem uzun sürerse yatak yarası açılma riski yüksektir. Bu nedenle kişinin üzerine yattığı yerlerdeki deri ara ara incelenmeli, nemlendirilmeli ve yatış pozisyonu zaman zaman değiştirilerek kişi diğer tarafı üzerine yatacak şekilde çevrilmelidir. Ölümü yaklaşan bir kişi huzursuz olabilir ve yatağında sürekli olarak dönebilir. Kişinin düşmesini önlemek oldukça önemlidir. Bu açıdan kişinin başında sürekli birinin olması faydalı olabilir. Odanın ışıklandırılması ne çok fazla ne de çok az olmalı. Sessiz bir ortam sağlanmalı ve kişinin yanında normal ses tonuyla konuşulmalıdır. Hastanın duyması istenmeyen konular dışarıda konuşulmalı, kişinin yanında ağlanmamalıdır. Unutulmamalıdır ki işitme duyusu insanın en son kaybettiği duyudur. Yani son ana kadar hasta bilinçsiz gibi görünse de sizi duyacaktır. Bu nedenle hastanın yanında bir yakınının olması, onu sakinleştirecek şekilde konuşması, güzel şeyler söylemesi hastayı rahatlatacaktır. Kültürümüzde hasta başında Kur'an okunması da bu açıdan faydalı uygulamalardandır.